Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. kırk dokuzuncu hafta Spor Toto bilgisayar tahminleriyle tekrar karşınızdayız. Ee, on beş tane maçımız var biliyorsunuz Spor Toto'da. Yine her hafta olduğu gibi bilgisayar tahminlerinden analizlerimizi paylaşacağız. Fakat, e, bu hafta bir değişiklik olacak arkadaşlar. Daha önce takip edenler bilir. Ee, bu haftaya kadar dört kolondan ortalamalarını alıp tek bir kolon çıkartıyorduk. Şimdi bu son hafta çok fazla mesaj geldi. Çok fazla mesaj, mesaj geldiği için bana işte iki yüz elli altı T L'ye sabitliyorsun, çok yüksek, daha düşük yapar mısın gibilerinde. Şimdi arkadaşlar ortak tahmini kaldırdık. Ortak tahmin yok. dört farklı kolon var. Yani biz bilgisayar uygulamasına dedik ki birinci kolon iki yüz elli altı T L. iki yüz elli altı T L'ye <clears throat> bize maçların sonuçlarını ver dedik. İkinci kolonumuz yine iki yüz elli altı T L. Buna da aynı şekilde yaptık. Üçüncü kolona yüz yirmi sekiz T L dedik. yüz yirmi sekiz T L'lik bize en güvendiğin seçimleri sun. Ve dördüncü kolonumuzda altmış dört T L'lik arkadaşlar. altmış dört T L'ye en güvendiğin seçenekleri sun dedik. Bunu bu şekilde yaptık ve bu haftadan sonra da bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ee, tekrar edeyim. Birinci kolon iki yüz elli altı T L, ikinci kolon iki yüz elli altı T L, üçüncü kolon yüz yirmi sekiz T L, dördüncü kolonumuzda altmış dört T L olarak hesaplandı. Siz hangisini istiyorsanız onu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tercih size kalmış. Şimdi hemen, e, analizlere geçmeden önce küçük bir duyuru yapayım arkadaşlar. E, bugün on üç Temmuz. Biz on beş Temmuz Cuma günü artık sezonu açıyoruz. E, bu hafta içi zaten Excel'lerimizi güncellemedik. Futbol analiz Excel'lerimizi. Çünkü ufak bir değişiklikler oluyor. on beş Temmuz Cuma günü güncel Excel'lerimizle birlikte sezonu açmış bulunuyoruz arkadaşlar. Neler olacak peki sezonu açınca? on beş Temmuz günü katıl, YouTube katılımız aktif oluyor. Onun dışında özel Telegram V I P grubumuz var arkadaşlar. Ee, mükemmel derecede fazlasıyla ayrıcalıklar var bu Telegram grubunda. Şimdi ka-, YouTube katılı açtığımızda zaten bununla ilgili size bir bilgilendirme videosu çekilecek. Ayrıca bilgilendirme metin de var. Okuyup da ayrıcalıkları görebilirsiniz. dört tane paketimiz olacak YouTube katılda. iki tanesi destek. Hiçbir şekilde ayrıcalık yok. Sadece videolarımızı çekmemiz için, giderlerimizi karşılayabilmemiz için emeğimize bir teşekkür babında çok cüzi rakamlarda isterseniz oradan katıldan bizlere destek olabileceksiniz. Gümüş paketimiz var arkadaşlar. Gümüş pakette her gün altın analiz Excel'imizin beş ila on adet güvenli maçlarından maçlar paylaşılacak arkadaşlar gümüşte sadece. Altın grubumuzda ise altın pakette YouTube katılın altın paketinde ise günün maçları olacak. Bültene göre ideal maç olacak, sürpriz maç kuponlar olacak, e, tekli kuponlar olacak, günün kale maçı olacak. Bunların hepsini YouTube katıl üzerinden paylaşacağız. Sadece YouTube katıl üzerinden paylaşılacak arkadaşlar bunlar. Ee, yani herhangi bir grup falan yok. Sadece YouTube katıldan. Peki nasıl göreceksiniz? Katıl yaptıysanız kanalımıza abone ol butonunun yanında bildirim var arkadaşlar. O bildirimleri açacaksınız. Ben her gün kupon paylaştığımda direkt olarak size bildirim gelip tıklayıp kuponları oradan görebileceksiniz katıl yapanlar için. V I P özel Telegram kanalımızda da e, Excel'lerimize sahip olacaksınız. Futbol Excel'i, basketbol Excel'i hem telefon hem bilgisayar uyumlu. Onun dışında taraf bahis listeleri, işte alt üst bahis listeleri, güvenli listelerimiz bizim ilk yarı sıfır buçuk üst ki bizi bilenler bilir, ilk yarı gol güvenli listelerinde muazzam başarımız var. üç buçuk alt listeleri, korner listeleri ki V I P grupta bu sene korner listeleri çok fayda sağladı. Ee, işte Telegram'dan birebir beni, bana danışabilirsiniz, istediğiniz bir şey sorabilirsiniz. Majör liglerin detaylı analizleri olacak, işte kart, korner, yani aklınıza gelebilecek her şey V I P grubumuzda olacak. V I P grubumuza YouTube üzerinden katılamayacaksınız. Direkt bana birebir gerek mail adresinden gerekse sosyal medya hesaplarımızdan yazıp ben sizleri gruba dahil edeceğim arkadaşlar. Kısaca bunun da duyurusunu yapayım. Yeni sezon planlamasını kısaca yapmış olalım. Ee, zaten bununla ilgili video çekeceğim. Şimdi hemen isterseniz analizlerimize geçelim. Ha bu arada arkadaşlar, e, yeni katılanlar için söyleyeyim aramıza, tamamıyla bilgisayar tahminleridir. Hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Her seferinde söylüyorum. yüzde yüzü yoktur asla. Bilgisayarın analiz verilere göre çıkarmış olduğu sonuçlardır. bir kolon, iki kolon, üç kolon, dört kolon şeklindedir arkadaşlar. İlk iki kolonumuz iki yüz elli altı T L, üçüncü kolonumuz yüz yirmi sekiz T L, dördüncü kolonumuz da altmış dört T L'dir. Hangisini isterseniz oynayabilirsiniz. Ee, analizlere de geçelim.
Beğeni de yaparsanız arkadaşlar bizi çok mutlu edersiniz. Beğeniler bizim için çok önemli diyorum ve ilk maçımıza geçiyorum hemen. Evet arkadaşlar, ilk maçımız Lyngby Silkeborg mücadelesi on yedisinde oynanacak. Saat üçte başlayacak müsabakada iki yüz elli T L'lik kolon bir kuponumuzda bir iki çifte, yine iki yüz elli altı T L'lik kolon iki kuponumuzda sıfır iki çifte, kolon üç bir iki, bu yüz yirmi sekiz T L'lik kolonumuz bir iki, kolon dörtte yine altmış dörtlük kolonumuzda yine bir iki şeklinde arkadaşlar. İkinci maçımız Viborg Aalborg mücadelesi. Kolon bir bir iki çifte, kolon iki bir iki çifte, kolon üç bir sıfır çifte ve kolon dört bir iki çifte şeklinde. Üçüncü maçımız Kopenhag Horsens mücadelesi. Bu arada arkadaşlar bu maçlarla ilgili bir şey söyleyeyim. Şimdiye kadar saydığım maçların hepsi Danimarka Ligi. Danimarka Ligi yeni başlıyor arkadaşlar. O yüzden e, biliyorsunuz ilk haftalarda sürprizler çıkabilir. Yani beklenmedik sonuçlar çıkabilir. Bunları da göz önünde bulunduralım lütfen. Kopenhag Horsens mücadelesi kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir ve kolon dört maç sonu bir şeklinde. Yani dört kolonumuzda da üç farklı tutardaki kolonumuzda da bilgisayar tahminimiz e, hepsini bir olarak geçmiş arkadaşlar. Ama yine belirtmekte fayda var. İlk maçlar bunlar. Yine de dikkat etmekte yarar var. Dördüncü maçımız Brondby Aarhus mücadelesi. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir ve kolon dört maç sonu bir. Bu da yine yapay zekanın Kopenhag maçı gibi yüksek yüzdeyle güvendiği, direkt bir geçtiği müsabaka. Ama ilk hafta olmasından dolayı sürprizler çıkabilir. Bunu da belirteyim. Burada söylemiş olayım. Beşinci maçımız A I K Solna Kalmar mücadelesi. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki bir sıfır çifte, kolon üç maç sonu bir, kolon dört maç sonu bir şeklinde arkadaşlar. Altıncı kolonumuza geçelim. Altıncı maçımıza geçelim pardon. Göteborg Mjällby mücadelesi. Kolon bir bir sıfır çifte, kolon iki bir iki çifte, kolon üç bir sıfır çifte ve kolon dört maç sonu bir şeklinde arkadaşlar.
Yedinci maçımız Hammarby Elfsborg mücadelesi. Kolon bir bir sıfır çifte, kolon iki bir sıfır çifte, kolon üç bir sıfır çifte ve kolon dört bir sıfır çifte. Bu da yine dört kolonda da aynı seçeneği vermiş. Yüksek yüzdeyle bir ve sıfır olur demiş arkadaşlar yazılım buna. sekizinci maçımız Sirius Degerfors mücadelesi. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir ve kolon dört maç sonu bir. Yine programımızın dört kolonda da tekten bir geçtiği müsabakalardan bir tanesi daha arkadaşlar. Belli bir yüzdenin üstünde güven duyuyorsa direkt tek olarak atıyor. Ee, tabii dediğim gibi futbol bu, hiç belli olmaz ama bu verilere bakınca maç sonu bir şeklinde çıkarmış dosyamız. dokuzuncu maçımızla devam ediyoruz. Jerv Sandefjord mücadelesi. Kolon bir bir iki çifte, kolon iki sıfır iki çifte, kolon üç bir iki çifte ve kolon dört bir iki çifte şeklinde sunmuş arkadaşlar seçenekleri bize. onuncu maçımız Kameratane Hamkam Bodo Glimt mücadelesi. Kolon bir sıfır iki çifte, kolon iki sıfır iki çifte, kolon üç maç sonu iki ve kolon dört maç sonu iki şeklinde. on birinci maçımız Molde Öksent mücadelesi. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir ve kolon dört maç sonu bir arkadaşlar. Ee, burada da yine bilgisayarımız, bilgisayar dosyamız güvendiği maç olarak Molde'yi görmüş ve hepsini bir olarak geçmiş arkadaşlar. Tabii ki bu maçlarda sürpriz çıkabilir ama bu maçların hepsine çifte verecek olursak bizim kolonlarımız binlerce lira tutar. O yüzden bu şekilde çıkarmış. on ikinci maçımız Out Lillestrøm mücadelesi. Kolon bir bir iki çifte, kolon iki bir sıfır çifte, kolon üç bir iki çifte ve kolon dört bir iki çifte şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. on üçüncü maçımıza geçelim. Sarpsborg Vålerenga mücadelesi. Kolon bir bir iki çifte, kolon iki maç sonu bir, kolon üç bir sıfır çifte ve kolon dört bir sıfır çifte arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar aklıma gelmişken hemen bir duyuru yapayım size. Sezon başladıktan sonra, yani maçlarımız, bültendeki maç adetimiz çoğaldıktan sonra ücretsiz Telegram kanalımızda mutlaka gelin. Hem videonun altındaki iletişim adreslerimiz de var, hem de Yorumlara sabitliyorum arkadaşlar. Yorumlarda görebilirsiniz. Her gün ücretsiz kuponlarımız olacak orada. Onları da isterseniz değerlendirebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey ücretsiz Telegram kanalımıza gelip kuponları paylaşmamızı beklemek arkadaşlar. on dördüncü maçımıza geçelim. Tromsø Strømsgodset mücadelesi. Kolon bir bir iki çifte, kolon iki sıfır iki çifte, kolon üç bir sıfır çifte, kolon dört bir iki çifte arkadaşlar. on dördüncü maçımız için. Geldik son maçımıza. Viking Kristiansund mücadelesi. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir ve kolon dört maç sonu bir. Yine uygulamamızın güven duyduğu maçlardan bir tanesi Viking tarafı olmuş arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi analizlerimizin sonuna geldik. Ee, dediğim gibi bilgisayar destekli, bilgisayar yazılımıyla çıkarılmış sonuçlardır hepsi. Ee, eski videolara nazaran dört kolonun ortalamasını alıp tek bir kolon çıkarıyorduk. Ama meblağlar çok tuttuğu için e, bir ve ikinci kolonumuzu iki yüz elli altı T L, üçüncü kolonumuzu yüz yirmi sekiz T L, dördüncü kolonumuzu da altmış dört T L'ye sabitledik. Ve bu şekilde, e, bilgisayarın bize sonuçlar çıkarmasını istedik. Çıkan sonuçlar böyle. Her şeyden önce bunun şans oyunu olduğunu unutmuyoruz. Hepinize de bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Umuyorum güzel bir sonuç elde ederiz. Yeni sezona da gerçekten bomba gibi girmiş oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.